Sì, questa è una vittoria che mi riempie d'orgoglio, perché è una vittoria di gruppo, perché è una vittoria meritata, eh, e sono veramente orgoglioso di allenare questi ragazzi che, che veramente mettono in ogni, in ogni allenamento, in ogni partita il cuore oltre l'ostacolo. E quindi le note positive sono tantissime, non solo la vittoria. E, mh, ci tengo a dedicarla a, alla famiglia di Cengiz, che ha perso, perso la suocera proprio ieri e non ha potuto viaggiare con noi, perché questo, quando parlo di gruppo, parlo della squadra, ma parlo anche della squadra invisibile intorno alla squadra, che poi è quella più importante, che fa la differenza, e devo dire che a noi sta facendo la differenza, quindi lo dico anche a nome dei, de, della squadra, gli diamo un grosso abbraccio. È una volta che schiacciare.
Okey. Çok önemli, gururlandıran, hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu e, biliyorum. Ve futbolcularımızla gerçekten ne kadar gurur duysak aslında azdır. Çünkü her antrenmanda, her maçta yürekleriyle mücadele veriyorlar. E, o yüzden çok önemli bir hedefe ulaştığımız için çok mutluyuz. Ve bir not düşmem gerekiyor. E, Cengiz abimize armağan etmek istiyorum. E, bu galibiyeti bizim malzeme sorumlumuz bizimle uçuş yapamadı. Çünkü geçenlerde maalesef kayınvalidesini e, kaybetti. O yüzden e, ben mesela konuşmalarımda gruptan bahsederken sadece e, bizim futbolculardan bahsetmiyorum. Arkada görünmeyen çalışkan e, emektarlarımız da var. Onların da sayesinde, onların da emekleriyle inanılmaz bir grup oluştu, bir atmosfer oluştu. O yüzden e, herkesi tek tek tebrik ediyorum. Yani aslında son bir buçuk yıldır e, şuna inanıyorum ben. E, neler başardığımızı hep beraber gördük ve e, hak, hak ederek başardıklarını düşünüyorum bizim futbolcularımızın, e, bütün ekibimizin. O yüzden e, çok iyi bir Avrupa Şampiyonası'ndan sonrasında da aslında hedeflediğimiz e, A grubuna ulaşmak bizi ayrı, ayrıca çok sevindiriyor. Ve biliyorsunuz ki bu rekabet aslında ne olursa olsun hazırlıklı olmak istiyoruz. Çünkü oradaki oynayan elit takımları da biliyoruz ve o, tabii ki de o rekabeti de yaşamak istiyoruz. Ee, genç bir takımımız var. Genç takım olmasına rağmen böyle bir hedefe ulaşabileceklerine de inanıyordum. Ee, mesela ilk defa çok fazla e, bildiğiniz üzere yeni futbolcu da katabildik milli takımımıza. Bu tabii ki de sevindirici ama izin verirseniz de bu galibiyetin keyfini çıkarmak istiyorum. Yani aslında özel konuşmalarımızı sizinle paylaşmayacağım. Önemli bir futbolcu e, olduğunu biliyorum. Bizim için de bu maçta da çok önemli bir performans gösterdi. Çok zor bir anda belki de çok güzel bir gol attı.
Ve çok fazlasıyla da mücadele etti. Koştu, yoruldu. Yani aslında onu sahadan çıkarırken biraz zorlandım çünkü biliyorum hani durumunu ama e, İrfan'ın da e, girmesi gerekiyordu. Çünkü devam ettirip riske atmak istemedim kendisini ve bu değişikliği de anlayacağını düşünüyorum. Yani herhangi bir şekilde sakatlansın istemedim açıkçası. Aslında aslında şöyle söylemek lazım. Nereye gidersek gidelim evimizde gibi hissettiriyorlar. E, yani bizi çok mutlu ediyorlar. O yüzden e, her maçın sonunda onlara da böyle galibiyetle hediye vermek istiyoruz. O yüzden e, çok fazla mutluluk yaşatıyorlar bize. Ya aslında söz öncelikle teşekkür ederim. Ee, ya Marco Hoca'yla biz bu yedi yıl, yani uzun zamandır tanışıyoruz ve kendisi gerçekten burada yedi yıldır muazzam işlere imza attığını söyleyebilirim. Kendisiyle alakalı hem insan olarak hem de hoca olarak e, çok saygı ve sevgi duyduğum bir insan. Çünkü birkaç gün beraber geç, geçirebildiğimiz bir dostluğumuz da var. Ee, o yüzden e, bunun akabinde de şunu söylemek istiyorum. Ben de bir Akdeniz insanı olarak bu kültüre ben de e, biliyorsunuz e, aşinayım. E, bazen rahatladığınızda istediğiniz performansı veremezsiniz ama biz hazırlık yaparken hep şunu söyledik. Bu çok zor bir, bir maç, çok zor bir rakibe karşı bir maç ve dünyanın belki de en zor şartların altında çıkacakmışız gibi hazırlandık. O yüzden böyle yaşadığınızda e, çok daha iyi performanslar verebiliyorsunuz. Ya şöyle söyleyebilirim. Çok iyi organize e, bir şekilde oynamaya başladık. Rakibimizin çok agresif bir şekilde de gelebileceğini düşünüyorduk. İlk yirmi otuz dakika aslında topa sahipken daha iyi olabilirdik, daha iyi değerlendirebilirdik. Mesela ilk yarıda defansın arkasına e, kaçırdığımız bir pozisyon var. İkinci yarıda da aslında sadece bir şut e, var. Yani bu konuda e, kalecimizin de çok yorulduğunu söyleyemem. E, bu geldiğim günden beri tabii ki de ben hem şimdiki zamanı düşünürüm, en iyisini nasıl yapabiliriz. Ama tabii ki de geleceği de hazırlamak isterim. Hiçbir zaman egoist bir hoca olmadım. Ee, hani şu anı kurtarayım e, hesapları hiçbir zaman yapmadım. Hatta hatırlarsanız, hatırlarsanız e, Kenan da hiç oynamadığı bir dönemde ben ilk defa bu formayı e, giydi. Can Uzun gibi, e, Oğuz gibi. Semih de bizimle ilk defa bu formayı giydi. Deniz Gül olsun, Emirhan olsun. Yani bütün bu futbolcular aslında bizim geleceğimiz. Onlara da tabii ki de sahip çıkmamız gerekiyor ve en iyi şekilde hazırlamamız gerekiyor.